Bonjour à tous et bienvenue dans Business Planet, ici à Bristol.
Herkese merhaba. Business Planet'in bu bölümünde Bristol'dayız.
Alors les chômeurs de longue durée, les jeunes, les personnes âgées, les handicapés, les femmes ou encore les membres de communautés ethniques, autant de groupes sous-représentés chez les créateurs d'entreprises en Europe.
Uzun işsizlik dönemleri Avrupa'da gençleri, yaşlıları, engelli vatandaşları, kadınları ve özellikle farklı etnik grupları yakından ilgilendiriyor. Yeni iş kuran yaratıcı girişimcilerin sayısı da oldukça sınırlı.
Et bien ici en Angleterre, depuis quelques années, il existe un programme qui permet à ces populations de concrétiser, d'aller au bout de leurs bonnes idées.
İngiltere'de son birkaç yıldır bu nüfusun fikirlerini gerçekleştirmesine olanak sağlayan bir program bulunuyor. Bu programın mucizevi sonuçlarını ekranlara getiriyoruz.
Et vous allez voir, les résultats sont excellents. Alors on vient voir Michael.
Michael'ı ziyaret edeceğiz.
Michael, depuis deux ans, il s'est spécialisé dans la location de chambres pour étudiants.
Michael iki yıldır öğrencilere kiralık oda bulmak konusunda uzmanlaştı. İşleri çok iyi gidiyor ve şimdiye dek altı kişiye de istihdam sağladı.
Son business fonctionne très bien, il a déjà créé six emplois.
Michael yeni işini kurmadan önce iki yıl işsiz kaldı. Outset programına başvuran girişimci iki aylık bir eğitimin ardından iş yerini faaliyete geçirdi. Outset programı geçtiğimiz yıl Avrupa Komisyonu'nun Girişimcilik Ruhu Büyük Ödülü'ne layık görüldü.
We were um, selling bed spaces for just seventy pounds.
Önceden seksen beş euroya oda kiralıyorduk. Şimdilerde yaklaşık iki yüz euroya kiralıyoruz.
Now we're selling them for like a hundred and seventy-five pounds, uh, because I've learned how to market the product a little bit better, uh, to improve the services here.
Çünkü artık burada hizmeti geliştirerek nasıl pazarlayacağımı öğrendim. Outset programından çok bilgi edindim.
And a lot of that information has come from Outset.
Michael iki bin on iki yılında üç yüz bin euronun üzerinde ciro elde ettiğinden ve işlerini daha da büyütmeyi hedeflediğinden söz ediyor.
We'd like to develop a school, um, so that we can actually teach our guests English on the property.
Bir okul kurarak konuklarımıza yurt ortamında İngilizce dersleri vermek istiyoruz. Ayrıca iş deneyimimizi paylaşabileceğimiz yerel şirketlerle bağlantıya geçmeyi istiyoruz.
Um, and we'd like to also develop links with companies, uh, locally so that we can offer work experience.
Outset programının direktörlüğünü yapan Bev Hurley ve Bristol Belediye Başkanı George Ferguson'la görüştük.
Yeah, so it's, uh, they've created nearly a hundred and seventy businesses out of, out of the program, two, over two hundred jobs, over a million pounds added to the Bristol economy.
Program sayesinde yüz yetmiş iş yeri kuruldu, iki yüz kişiye istihdam sağlandı, Bristol ekonomisine bir nokta iki milyon euroluk katkıda bulunuldu.
Outset programı sayesinde İngiltere genelinde bin beş yüz kişi iş sahibi oldu. Girişimcilere yeni bir metot önererek eğitim veren ve planlama stratejileri geliştirmelerini sağlayan programın amacı, yeni nesil girişimcilerin gerekli fonlara ulaşmasını sağlamak.
Once that has been de-risked in the business plan, then we can introduce them to lenders, and it's much easier for them to get that very critical finance.
Planlama stratejilerindeki riski ortadan kaldırdıktan sonra onları kredi veren kuruluşlara yönlendiriyoruz. Bu şekilde finansmana ulaşmaları büyük ölçüde kolaylaşıyor. Şimdiye dek Outset programına katılan şirketlere yaklaşık bir virgül iki milyon euroluk finansman sağladık.
We've raised about a million pounds to date for our Outset clients, even though some of them have been bankrupt or excluded from, from mainstream finance.
Bunlardan bazıları iflasa uğramış ya da bir şekilde en temel finans kaynaklarından dışlanmıştı.
For me, the keys to success are having an idea, something you feel really passionate about, believing in yourself and having the confidence to put those ideas into action, and hard work and determination to succeed.
Benim için başarının anahtarı tutkuyla tutunduğunuz bir fikriniz olması, kendinize inanmanız, bu fikri hayata geçirmek konusunda kendinize güvenmeniz, sıkı çalışmanız ve başarmakta kararlı olmanızdır.